Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize şalla karşınızdayım. Alize şal, şöyle simli bir ip, simli Alize şalla karşınızdayım. İpimin renk numarasını vereyim hanımlar. 191 numara ipimin renk numarası. 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Şahane bir model anlatacağım. Hem kolay hem güzel bir model. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Bluz yapabilirsiniz. Hırka yapabilirsiniz. Hanımlar, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz şahane bir model. Hemen iplerimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Modelimiz direkt zincirin üzerine kurulacak hanımlar. Onun için fazla fazla zincir çekebiliriz. Fazla kalan zincirlerimizi sonra kesebiliyoruz hanımlar. Şöyle çok sık da olmayacak, çok gevşek de olmayacak bir şekilde zincirler çekelim hanımlar. Ben zincirlerimi çekerken ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Modelim gerçekten çok kolay, çok çabuk ilerleyen bilen bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği şahane bir model. İpimi doladım. Şöyle 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyoruz hanımlar. Şu kenar zincirimizle beraber 1, 2 oldu. Bir sonrakine battım. 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum hanımlar. Şöyle alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire battım, trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 6 7 tane trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 zincir. Tekrar ipimi doluyorum. Zincirlerimi sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. zincire batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Şöyle 7 tane trabzanımızı yaptık. Tekrardan 11 tane zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. İpimi doladım. Tekrar sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7.ye batıyorum. Tekrardan 7 tane trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Burada 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum, dönüyorum. Bakın 1 2 3 şöyle ortaya 1 2 3 4.ye tam ortaya sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Şu zincirin içine giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. 2 3 tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Şöyle zincirimize batıyoruz hanımlar. Bakın hemen trabzanın dibindeki zincire batıyorum. Ve şöyle 1 2 3. kalacak şekilde şöyle bakın zincirlerime batıyorum. Burada bakın şöyle anlattım yine. Zincirlerimizi sayarım. 1 2 şöyle buradan 3. zincire veya da 4.'ye de batabiliriz. 3. zincire batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 oldu. Bakın buraya giriyorum. 5 aynı yere battım. 6 ve 7 tane şöyle trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 4.ye batıyorum. Sık iğne ile. 1 2 3 4 zincir, ipimi doluyorum. Bakın diğer zincirin içine giriyorum. Yine buraya trabzan. Şöyle 1 2 3 İpimi doladım, hemen dibindeki zincire batıyorum. Karşıdan yine bakın şöyle sayıyoruz. 1 2 3. zincire batıyoruz. Şöyle buraya bir tane trabzan yapıyorum. 4 trabzanımız oldu. Zincirin içine giriyorum. Bakın kalan zincirin içine 5 6 7 tane trabzanımız oldu yine. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 dördüncüye sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım, zincirin içine giriyorum. 1 2 3 tane trabzan. İpimi doladım, hemen trabzanın dibindeki hemen önündeki ilk zincire batıyorum ve karşıdan 1 2 3. zincire batıyorum. Şöyle topluyorum. Buraya şöyle bir trabzan yapıyorum hanımlar. Şöyle dördüncü trabzanımı buraya yaptım. İpimi doladım. Kalan zincirin içine giriyorum. 5 6 7 tane trabzan. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 dördüncüye sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, zincirin içine girdim. 1 2 3 tane trabzan. İpimi doladım, zincirime hemen batıyorum. Karşıdan sayıyorum. 1 2 3. zincire de batıyorum hanımlar. Şöyle dördüncü trabzanımı yapıyorum. Kalan zincirin içine giriyorum. 5 6 şöyle 7 tane trabzan. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir. Şöyle sık iğne ile zincirimize sabitleyelim. Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 artı 3 tane de şöyle kenar için çekelim hanımlar. 11 veya 12 13 tane olsun. Burada 13 tane zincir çekelim. İpimi doladım ve şu trabzanlarımın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 3 4 5 6 ve 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincir çektim. İpimi doladım, trabzanın tepesine batıp tek tek trabzan yapıyoruz hanımlar. 7 tane trabzan mı yaptım? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincir, ipimi doluyorum ve diğer trabzanın tepesine. Bu şekilde sıra sonuna kadar bunu da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 zincir çektim, ipimi doladım. Şöyle ikinci zincirimize batıp şöyle bir trabzan yapıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. Zincirimi de sayıyorum. 1 2 3 3 tane zincir trabzan yaptıktan sonra ipimi doluyorum. Önümdeki ilk zincire batıyorum şöyle. Bakın burada da 1 2 3. zincire batıyorum. Bu şekil burada bir tane dördüncü trabzanımı buraya yapıyorum. Bakın şöyle 4. İpimi doladım. Şu kalan zincire batıyorum. 5 6 7 tane trabzan. 1 2 3 4 4 zincir, 1 2 3 4. zincir trabzanıma sık iğne olarak sabitledim. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 3 tane trabzan, ipimi doladım. Hemen önümdeki ilk zincire batıyorum şöyle. Karşıdan sayıyorum. 1 2 3. zincire batıyorum. Şöyle buraya 4. trabzanımı yapıyorum hanımlar.
İpimi doladım, zincire girdim. 5 6 7. trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 4.'ünün tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Bunu sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 3 tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Şöyle önümdeki ilk trabzan zincirin içine batıyorum. Burada da sayıyoruz. 1 2 3 4 5.ye şöyle batıyorum hanımlar. 5. zincirime battım. 4. trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Hemen dibinde giriyorum. 5 6 7. önümdeki zincire batıyorum hanımlar. Şöyle kenarımızın düzgün gelmesi için. 1 2 3 zincir dönüyorum. Ve tepelerine batıp şöyle yine 7 tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Tek tek batıp trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane trabzanım oldu. Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincir, ipimi doladım ve trabzanın tepesine trabzan. Modelim bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok güzel hanımlar. Biraz daha ilerlettiğim tam ortaya çıksın. Şu anda pek kendini göstermiyor modelim. Modellerimiz yer değiştiriyor hanımlar. Gördüğünüz gibi. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ile başladık. 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 oldu. O şekilde ilerliyor modelimiz. Ben biraz daha ilerlettiğim modelim tam ortaya çıksın, kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi modelim çok da güzel, kibar bir model. Modelimizin ön yüzü, bu da modelimizin arka yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Ben çok severek ördüm. Umarım siz de sevmişsinizdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.